Tiyatroya da şöyle başladım. Lise hazırlıktayken ben tiyatronun ne olduğunu hiç bilmiyordum. Hayatımda ilk defa bir tiyatro oyununu o zaman izledim. Bayıldım. Lise hazırlıkta İngilizce görüyorduk. Okul birincisiydim. Derslerim çok iyiydi ama biraz kekemelik olduğu için, biraz içe kapanıklık olduğu için Necla Hanım vardı, İngilizce öğretmenimiz. O bu utangaçlığımı atayım diye Birdal Hanım'la, diğer İngilizce öğretmenimizle bir İngilizce skeç yazdılar. 3 kişinin önünde yürüyünce eli ayağı birbirine dolaşan bir adam 300 kişinin önüne nasıl çıksın? Tabii ki oynamak istemedim. Hatta okula gelmedim bir süre korkudan ama tamam dedi. Bana Mr. Smith rolünü vermişti bir de. Yani benim onu oynayabilmem mümkün değildi. Barbaros diye bir karakter verdi bana. Havaalanında halı kilim satan bir adam. Tek repliğim vardı. Oyunun başında çıkıyordum, bunu söylüyordum. Abi pardon mister, come this way. Gel mister gel. Bak the most beautiful carpets are here. Saf pekemde. Sahne kenarında duruyordum. Yani şöyle başımı hafiften uzattım. Seyircileri görünce içeri kulise kaçmak istedim. Necla Hanım beni itti sahneye. Şimdi ben tabii birden sahnenin ortasına kendimi bulunca başım dönmeye başladı. Birden midem bulanmaya başladı. Böyle seyirciler havada uçuşmaya başladı. Perdeler falan birbirine girmeye başladı. Bağıra bağıra repliğimi söyledim. Repliğimi söyledim, iyi güzel ama henüz havaalanından turistler çıkıp gelmemiş ki. <laughs> Yani boşluğa söylemişim. Ben tabii rezil olduğumu düşünerek kendimi kulise atmak istedim. Necla Hanım, yani pazarcılar bir kere mi bağırıyor domates satmak için? Turistler gelince bir daha söyle dedi fısıldayarak. Ben de turistler gelince bir daha bağıra bağıra repliğimi söyledim. Tabii rezil olduğumu düşündüm. Kendimi hemen kulise atmak üzere sahneden hızla çıkarken Necla Hanım sahnenin kenarında omuzlarından tuttu. Çok tatlı bir şekilde gülümseyerek dedi ki bu kadar işte. Bak başardın, yaptın işte. Senden sadece bunu istiyordum. Teşekkür ederim beni kırmadığın için dedi. O kadar tatlı gülümsüyordu ki ben onun söylediğine inandım. Yani başardığımı düşündüm. Şimdi 5 bölümden oluşan bir skeçti bu. İkinci bölümde Kılıç Kalkan ekibi var. Bir arkadaş gelmemişti oyuna. Onun şalvarını giydim. Kılıcı elime aldım ve doğaçlama bir şekilde ikinci bölümde çıktım. Kılıç Kalkan ekibinde yer aldım. Üçüncü bölümde arkadan yürüyen adamı oynadım, doğaçlama. Dördüncü bölümde bağıran adamı oynadım. Beşinci bölümde sevgilisiyle kafede oturan adamı oynadım. Artık nasıl başarılı bir doğaçlama yaptıysam orada oynadığım kız arkadaş okulun kabadayısının sevgilisiymiş. <laughs> Beni okulun bahçesinde 15 tur kovaladı kabadayı. Bir sene sonra okul tiyatrosu seçmelerine girdim 15 yaşında ve seçilemedim. Yönetmenimiz Şener Kökkaya'ydı ve Tayfun Orhon'un Bir Kavanoz Kahkaha oyununu yönetecekti. 35 kişi seçmelere girdik, ben seçilemedim. Tabii çok üzüldüm. Bütün yaz bunu beklemiştim çünkü. Seçmelerden sonra gittim Şener Hoca'nın yanına. Böyle çok üzgün bir şekilde dedim ki ben çok istiyordum bunu. Bütün yaz bunu bekledim dedim. Baktı gözlerime. Ben seni zaten seçmiştim dedi. Yalan söylüyor. Çok istediğimi görünce tamam dedi. Yarın provada ol dedi. Ben de bir gün sonra provaya geldim ve 27 sene oldu.